Herkese merhabalar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün neredeyiz? Bugün Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe'de sizlere her zaman burada gelip lüks villalar tanıtıyorduk. Bu sefer lüks villalara fiyatı yetmeyenler, bütçesi ulaşamayanlar, biz bu evleri nasıl satın alacağız diyenler için isterseniz şimdiden geleceğe dönük yatırım yapabileceğiniz, isterseniz de şu an 23-24 milyonlar veremeyecek bir durumdaysanız arsanızı alıp kendi evinizi daha uygun bir rakama yaptırabileceğiniz harika bir fırsat tanıtmaya geldim. Arkadaşlar her zaman gayrimenkulde alırken kazanırsanız, satarken değil. Satarken karınız alırken kazandığınız rakama göre endekslenir. Bilginiz olsun. Böyle bir hatırlatma yaparak bu videoya başlamak istedik. Şu anda Didim'de Yeşiltepe bölgesindeyiz. Bilenler biliyor zaten burayı. Bilmeyenler için hemen kısa bir özet geçip hemen satılık olan arsamızı tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar Yeşiltepe bölgesi dediğimiz yer Didim'in girişinde. Didim'e giriş yaptığımız zaman Didim merkezine giderken yol üzerinde kalan Yeşiltepe'ye girdiğimiz zaman sadece müstakil villaların olduğu bir bölgedir. Onu söyleyelim öncelikle. Didim merkezine de 12-13 kilometrelik bir mesafesi olan bir konumda burası Yeşiltepe bölgesi. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi burada bir yolumuz var. Bu ana yolumuzun üzerinde arkamda görmüş olduğunuz bakın şu yapılmış olan villanın hemen yan tarafında 701 metrekarelik arkadaşlar. 701 metrekarelik satılık arsa tanıtacağız. Bu arsamızın satış rakamı 3 milyon 950 bin TL. Büyük pazarlıklar yok. Düşük teklifler vermeyin. Acil satılık, ihtiyaçtan dolayı satılık. Bilginiz olsun. O yüzden bu fiyat. Neden ilk başta dedim ki alırken kazanırsınız diye hemen onu da söyleyeyim. Şu anda burada 4 milyonun altında satılık bir arsa bulma şansınız çok düşük arkadaşlar. O yüzden bunu hesap ederek böyle bir bilgi verdim sizlere. Şimdi arsamızın geldiği yer hemen hemen buraya kadar arkadaşlar. Zaten villamızın çizgisini görüyorsunuz, bahçe duvarını. Yan taraftaki bahçe duvarımız yapıldığı için buraya bir inşaat yapacağınız zaman tek duvar masrafınız mesela şu anda yok. Herhangi bir kot alan bir yer de yok. Dümdüz bir arazideyiz. Bakın şöyle de söyleyeyim. Şu an buradan arsanın önünden böyle dümdüz ilerlediğimiz zaman çıktığımız yol neresi onu da söyleyelim. Aslında şöyle bir yürüyelim Mete. Buradan da arka tarafı da gösteririz en son. Sonra videoyu o şekilde devam ederiz. Şimdi arkadaşlar buradan çıktığımız zaman 750 metrelik bir mesafe. Bakın 750 metre buradan ilerlediğimiz zaman İzmir Bodrum ana yolu arkadaşlar, çevre yolu üzerinden sadece 750 metrelik bir bağlantıyla bağlanıyoruz ileriye.
Onu söyleyeyim sizlere. Yani illaki Yeşiltepe'nin girişinden bu tarafa gelmek zorunda değilsiniz. İzmir'den çıktınız ya da İzmir tarafından Didim'e doğru geliyorsunuz. Muğla, Bodrum, Antalya taraflarına doğru gitmek için Didim tabelasını az bir şey geçtikten sonra, bakın 1,5-2 kilometre geçtikten sonra yoldan hemen sağ tarafa döndüğünüz zaman arsanızın direkt olarak yeri burası. Şöyle geri geri bir gider misin Mete? Böyle iyice bir gidelim. Şu villayı da birazcık gösterelim. Şimdi mesela ben size drone çekimlerimizi de yaptım. Drone çekimlerinden mesela sizlere etrafı, konumu, yan taraftaki villayı hepsini gösterdim. Şimdi arkadaşlar arsayla da alakalı kısa bir bilgi vereyim. Çok da vaktinizi almayalım. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz yer tam olarak bizim arsamız. Burada nasıl bir çalışma yapıyoruz? Hemen bahsedeyim sizlere. Yeşiltepe bölgesi %15-30 imarlı olan bir bölgedir. Bu ne demek? Hemen bilmeyenler için söyleyelim. 700 metre bir arsanız var. %15-30 imarlı, yani iki katlı bir villa yapabiliyorsunuz. 15-30 demek de arsanın %15'ine inşaat alanı yapabiliyorsunuz. Yani bu da ne oluyor? 105 metrekare alt taraftaki taban oturumumuz, 105 metrekarede üst taraftaki net kullanım alanımız. Kapalı alanı 210 metrekare net oluyor arkadaşlar villanızın. İsterseniz 4+1, isterseniz 5+1 yapabiliyorsunuz. Her şekilde bu projeye uygun. İsterseniz de onu da söyleyeyim, balkon çıkmaları, kapalı çıkmalarla beraber ise brüt kullanım alanlarınızı 230-240 metrelere kadar da çıkartabiliyorsunuz. Ortalama 40 ila 50 metrekarelik arasında değişen bir metrekare olabiliyor. 40-50 metrekare arasında bir havuz yapabiliyorsunuz. Bakın onu da söyleyeyim sizlere. Bu şekilde ultra lüks bir villa yapabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben Didim'i bilmiyorum. Ben inşaattan anlamam. Nasıl yapacağız? Nasıl alacağız? Kime güveneceğiz? Şimdi arkadaşlar satılık arsamız bu. Şimdi biz sizin müteahhitliğinizi yaparız ama şunu vaat etmiyoruz. Örnek veriyorum işte villa artı arsa fiyatı. Biz bu rakamı alırız, size teslim ederiz. Böyle bir ticaret yok ki, böyle bir şey yapmayın da zaten çok önermiyoruz. Şimdi arkadaşlar geldiniz, bu arsanızı aldınız. 3950'den pazarlığınızı yaptınız, anlaştınız. Arsa zaten kendinizin. Eğer derseniz ki ya biz kimseyi tanımıyoruz, siz bize öncülük edin, siz bize yardımcı olun. Biz sizlere müteahhitlik takibi yapabiliriz. Bu da nasıl olur? Sizin paranızla kendi paranızı harcayarak devam ettirebileceğiniz bir inşaata girişmiş olacağız. Biz sadece müteahhitliğinizi takip edeceğiz. Siz kendiniz istediğiniz gibi proje çizdireceksiniz. Evin iç kullanım alanları kapalı mutfak olabilir, açık mutfak olabilir. 4+1, 3+1, 5+1, tek katlı, 2 katlı nasıl tasarlıyorsanız ev tam sizin hayal ettiğiniz gibi mimarda çizilecek. Bütün yasal prosedürlerden geçildikten sonra da inşaat aşamasında zaten temelleri attıktan sonra kaba inşaatımızı bitirdikten sonra evin iç kullanımlarına geçtiğimiz zaman siz kendiniz istediğiniz fayansı seçeceksiniz. Kendiniz istediğiniz mutfağı seçeceksiniz. Banyoyu istediğiniz malzemeleri alacağız. Yani sizin vermiş olduğunuz malzeme onaylarıyla inşaatınız devam edecek ve biz de sizlere müteahhit takipliğini yapıp ortalama 10 ay içerisinde de inşaatınızı teslim etmiş olacağız. Tamamlanmış olacak. Siz de buraya gelip şu anda sıfır villalar 18 milyonun altında değil. Ortalama 18 ila 23 milyon arasında sıfır yapılan villalar var. Siz de bu rakamları vermek yerine ortalama 14, 13 ya da 15 maksimum bir para verip bu parayla istediğiniz gibi, bakın en önemlisi o, kendi istediğiniz gibi kendi oturacağınız özel villanızı yaptırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer ben villa yaptırmak istemiyorum, paramı arsaya yatırmak istiyorum, ileride düşünüyorum diyorsanız da şu bölgede 4 milyonun altında bir arsanın olmadığını sizlere ispat edebiliriz. Kendiniz de araştırabilirsiniz. O yüzden şu an için yatırıma da uygun bir arsa sizlere getirdik. Acil satılıktır. 3 milyon 950 bin TL satış rakamı vardır. Bu rakam üzerinden dediğim gibi pazarlığımız da mevcuttur ama biraz pazarlığımız var, bilginiz olsun. Ben şimdiden canı gönülden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.